Başkanım şimdi şöyle bir şey var, algı var. Bu şu an siz bir belediye başkanlığı yapıyorsunuz. Vatandaş diyor ki ülkeyi AK Parti yönetiyor şu anda. Hükümet AK Parti. İstanbul'da adeta Sayın Başbakan çok ilgileniyor. Bizzat ilgi alanında belediye başkanı gibi davranıyor. Diyelim ki siz aday oldunuz ve seçimi kazandınız. İstanbul Belediye Başkanı oldunuz. Dolayısıyla Başbakan ülkeyi yönetiyor. Hükümet var. AK Parti hükümeti var. İstanbul'da hizmetler aksar. Sayın Sarıgül hükümete rağmen, örnek veriyorum, işte iş yapamaz. O ahenk, o uyum ortadan kalkar. Siz Şişli'de böyle bir şey yaşıyor musunuz öncelikle?
Ben 14,5 yıldır belediye başkanıyım. Çok az bir süre DSP, Anavatan, MHP koalisyonuyla beraber çalıştım.
Evet.
Uzun yıllardan beri de AK Parti iktidarıyla çalışıyorum. Ama zaten problem de şu, Sayın Başbakan dünya lideri, artık İstanbul'da fazla ilgilenmez. İstanbul'da İstanbul Belediye Başkanları ilgilenecek.
Yani bir problem yaşamayız diyorsunuz anladığım kadarıyla. Şişli'de yaşamıyorsunuz.
Sayın Başbakan dünya lideri.
Evet.
Kolay değil yani. İşleri yoğun, Türkiye'nin işleri yoğun. Sayın Başbakan'ın zaten İstanbul'la ilgilenmesi doğru bir şey değil. Evet. İstanbul'da seçilecek olan belediye başkanı ilgilenecek ve İstanbul'da hizmetleri seçilen belediye başkanı yerine getirecek. O nedenle de demokrasilerde Cumhurbaşkanı aynı partiden, başbakan aynı partiden, bakanlar aynı partiden, milletvekili aynı partiden, belediye başkanları aynı partiden olursa demokrasi olmaz. Evet. İstanbul'da önümüzdeki seçimlerde hak, hukuk, adalet ve inşallah demokrasi tecelli edecek.
Evet.